Doğru stratejiler, doğru adımlarla ilerlemek. E, burada bizim bu anlamda e, amacımızı daha kısa sürede ve belki de e, çok zayiat vermeden e, yaşamamıza, bu süreci yönetmemize sebep olabilir. Bu nedenle tabii ki çok değerli ama diğer yandan da tabii ki çok konuşuldu. E, Lider Haber kanalında da takip ediyoruz. Bizden önceki programda da diğer programlarda çok değerli yorumlar da yapıldı. Biz de kısaca geçmiş olalım. E tabii anayasaya ilişkin bir değişikliğe ilişkin de bir takım e, özellikle kamuoyuna yansıyan bir takım değişiklik talepleri var. Hem e, bundan sonra genel seçime ilişkin Sayın Cumhurbaşkanı'nın bundan sonraki yol haritasına ilişkin. E, şimdi tabii ki anayasayla ilgili gelince söylenecek çok şey var. Özellikle ilk üç madde ve dördüncü maddede ilk üç maddenin değiştirilemeyeceği yönünde. Bu konuda bizim tavrımız zaten çok net, söylememiz çok net ama e, siyasi anlamda seçime girme anlamında ben halkın teveccüh göstermesi durumunda e, bir engel olmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani demokratik bir ortamda. E, bunu hem Sayın Cumhurbaşkanı nezdinde söylüyorum, tüm siyasi liderler nezdinde söylüyorum. Yani halkın teveccüh ettiği bir lider varsa yani bunun önüne bir kural koymanın yani e, bence çok doğru olmadığını düşünüyorum. Ama bundan sonrası için ne olur bir e, ön bir fikir ya da bir tavsiye anlamında değil, genel demokratik bir ortamda çerçevede bunu söyleyebilirim, değerlendirebilirim. E, bu anlamda da orada da bir akıl birliği olmasa da mantıklı olur ama anayasayla ilgili çok keskin bir hatlarımız var. O ilk dört madde gibi bizim senin de olduğunu biliyorum Koray Hocam. O konuda düşüncelerimiz çok net.
Tabii.
Bunu defaten söyledik, dile getirdik zaten.
Kesinlikle. Her fırsatta da söylüyoruz.
E kaldı ki liderlerimizle ilgili konuşurken tabii yani şimdi özellikle e, Maliye Bakanımızdan da beklentilerimiz çok büyüktü göreve geldiğinden beri, bu atama yapıldığından beri, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından e, göreve geldiğinden beri. E şimdi bakıyorum e, önemli stratejiler görmek istiyoruz. Yani ekonomik anlamda, enflasyon anlamında, alım gücü anlamında.
Maliye Bakanı da enflasyondan şikayetçi.
Evet.
Enteresan.
Enteresan. Bizim orada e, beklentimiz hani bu konuda en ehil kişi ve karar verici, bu karar verici makamın en tepesindeki kişi olarak hani burada işte kim kime iki bin lira IBAN gönderdi, işte kim nereden işte kaç para alıyor, ne, nasıl sigortalı oldu, şu bu değil de gerçekten böyle üretime, istihdama, sanayiye, e, stratejik, ekonomik anlamda tedbirler alabilecek ve bizi yani burada rahatlatabilecek bir anlayışa, bir yaratıcı bir fikre ihtiyacımız var. E yoksa böyle bireylerin cebinden Ali te, işte Ali amcanın, Ayşe teyzenin cebindeki para üzerinden bir e, buradaki enflasyon ekonomisi çok durmaz, dönmez. Bu nedenle bizim bu anlamda bir strateji beklediğimizi de e, halk adına, millet adına söylememiz lazım. Çünkü gerçekten insanların bu anlamda sıkıntıları var. Bu yerel seçime de yansıdı. Biz burada da konuştuk bunları. Konuşmaya da devam edeceğiz.
Yani ılımlı iklimden hani iç siyasete girdik dedik. Belki şimdi dış siyasete gireceğiz. Hani aklıma gelmişken bunu söyleyeyim. Yani ben de ekonomi şu an Maliye Bakanı olsam şu, kendime göre tabii ki stratejilerim var. Hani ulusalcı bir e, kozmopolitik ekonomik bir model getiririm. İşte tarım ve fizyokrasiye dayalı bununla başlar. Ana sanayi dallarında devlet merkezi bir anlayışı benimser. Buradaki ithalatın bizim diğer ülkelerdeki pencereden görünen ithalat konusunda rekabetçi bir tavra gelirim. Ama sadece ithalat anlayışı bir daralma her geçen gün o daralmayı daha da tetikleyecek bir sonuç verdiğini görüyoruz. Bu bize yarardan çok zarar getiriyor. Bu anlamda doğru yapılan şeyleri söylüyoruz. Eleştirel anlamda da geliştirilmesi gereken tara şeyleri de söylemeye devam edeceğiz.
Evet, bunu da zaten her fırsatta söylüyoruz, dile getiriyoruz. Hocam bu arada e, çok çok önemli bir gelişme de var dışişleri anlamında. Dışişleri Vakfı kuruluyor. E, çok önemli bir adım olarak düşünüyorum ben de. E, bizim buna böyle ihtiyacımız da var özellikle e, dışişlerinde, çünkü çok geniş e, mekik diplomasinin çok uygulandığı bir döneme girdik. E, bu dönemde de böyle bir adımın atılması çok değerli. Ne diyorsunuz hocam?
Şimdi biz hep ne diyoruz? Ee, sonuç itibariyle bu iş, yani devlet yönetimi, devlet yönetimi e, liyakatle, <clears throat> akil insanlarla, değil mi? Ve bu akil insanlardan kurulacak olan komisyonlarla e, çok daha net bir sonuç alabileceğimiz, yani milletin refah düzeyini arttırabilecek, yaşam standartını arttırabilecek çok önemli deneyime sahip insanlarla ancak olabileceğini hep her defasında bunu söylüyoruz. Bu anlamda özellikle bakıyorum hani Dışişleri Vakfı, işte buradaki işte akademisyenler olacak, emekli bürokratlar olacak, deneyimli insanlar olacak. Şimdi dışarıdan bir hem içeride bu görevleri yapmış, buradaki devletin içerisindeki dinamiklerini teneffüs etmiş, bu ortamı koklamış, bunu yaşamış. Bir yandan da dışına çıkıp artık hani bu görev süresi tamamlandıktan sonra dışına çıkıp bir de dışarıdan, dış pencereden bakma imkanı bulmuş olan liyakat sahibi insanların böyle bir çatı altında toplanması, böyle bir çatı altında yer alması çok yerinde, çok doğru bir karardır. Ben buradan Dışişleri Bakanı Sayın Fidan'ı tebrik ediyorum, destekliyorum. Kendisinin fikri e, sanıyorum. Tabii ki bu vakfın da e, başında kendisi olacak. Tabii ki haliyle Dışişleri Bakanı olarak, ama ben bu akil insanlardan oluşan bu komitenin, bu komisyonun, bu vakfın çok önemli sonuçlar vereceğini düşünüyorum. Çünkü bak şimdi ilerleyen süreçlerde ele alacağımız konular arasında da var. Yeri gelince oraya da notlarımın arasına alıyorum. Bunun ne anlama geldiğini, bize neler katabileceğini, neler kazandırabileceğini ayrıca anlatacağım, söyleyeceğim. Çok değerli bir şey. Umarız bu örnek olur. Hani Dışişleri Bakanlığı nezdinde başlayan bu e, sonuç itibariyle bu örnek çalışma, bu örnek vakıf e, bir örnek teşkil eder ve devamı da gelir.